Merhaba, Hakan Şahin ben.
Merhabalar, ben Melike.
Buraya olabildiğince kalabalık bir ekiple geldik.
New Health Media'da danışman olarak çalışıyorum.
New Health Media'da dijital pazarlama yöneticisi olarak çalışıyorum. Aslında markaların A'dan Z'ye web sitesinden reklam vermelerine, video prodüksiyondan CRM aşamalarına kadar ekiple birlikte yönetiyoruz.
Öncelikle Dorak Holding gibi büyük bir kuruluşun ilk defa düzenlemiş olduğu böyle bir etkinliğin medya sponsoru olduğumuz için çok mutluyuz.
Cappacare projesi bizi çok heyecanlandırdı. Öncelikle çok güzel bir atmosfer var.
Bu süreç tabii bizim için son derece heyecanlıydı. Yaklaşık bir ay önceden çalışmalara başladık.
Projeye hazırlanırken aslında A'dan Z'ye sanki kendi projemizmiş gibi hazırlandık. Tüm içerik yaratımı süreçlerini, web sitesini, reklam tarafını biz yönetiyor olduk. Buraya da büyük bir video ekibiyle geldik. Video tarafında da çok güzel içerikler üretiyoruz.
Gerek sosyal medya, gerek reklam çalışmaları, gerek video prodüksiyon çalışmalarının tamamını üstlendik.
Web sitesi ve sosyal medya çalışmaları, ilgili görsellerin ve reklam materyallerinin üretilmesi, hızlı bir şekilde bunları hayata geçirdik ve burada bir de sunum gerçekleştirdik. Dünyanın dört bir yanından bir araya gelen sağlık turizmi acenteleriyle birlikte olmak, vakit geçirmek, birbirimizi tanımak ve bağlantı kurma şansı bulduk. Bu bizim için önemli bir fırsattı. İyi de geçtiğini düşünüyorum. Çalışmalarımızın, özellikle video çalışmalarımızın da epey dikkat çekici olduğunu düşünüyorum.
New Health Media çok dinamik bir ajans. Aslında sadece ajans da değil, tamamen müşterilerine bir danışmanlık hizmeti veren bir iş ortağı, partner diyebiliriz. Hiçbir zaman sadece müşteriyi nasıl yöneteceğiyle alakalı çalışmıyor. Bununla birlikte ne kadar fayda sağlayabiliriz, o müşteriyle birlikte ne kadar büyüyebiliriz şeklinde çalışıyor.
Cappacare'ın bizim için önceliği burada dünyanın dört bir yanından sağlık profesyonelleriyle çalışmaktı ve aynı zamanda Türkiye'de sağlık turizminin avantajlı yönlerini vurgulamaktı. Biz de sunumumuzda daha çok bunlara dikkat çektik. Önce dünyada sağlık turizminin toplam cirosu ve öne çıkan özellikleri, ardından Türkiye'de sağlık turizmini yapmanın avantajlı yönlerinden bahsettik. Biliyorsunuz devlet teşvikleri ve dijital pazarlama açısından Türkiye'nin avantajlı olduğu pek çok yön var. Aynı zamanda Türkiye önemli bir turizm merkezi. Türkiye'nin bu tarz imkanları sağlık turizmini destekleyen, tetikleyen süreçleri ortaya çıkarıyor. Biz de bu süreçte pandemi de dahil olmak üzere epey sağlık turizmine yatırım yaptık ve büyüdük. Bizimle beraber çalışan danışanlarımızla birlikte büyüdük. Sağlık turizmi bir win-win sektörü. Yani hem dünyanın dört bir yanından hasta adaylarına, hastalara Türkiye'nin olanaklarını, turistik olanaklarını ve Türkiye'nin profesyonel sağlık çalışanlarıyla karşılaştıran hem de kaliteli sağlık hizmeti veren bir sektör. Aynı zamanda biz de bu sektörde çok kendimizi geliştirme imkanı buluyoruz. Türkiye bu anlamda dünyadaki toplam sağlık turizmi cirosunun %5'ine şu an hükmediyor ve ileriki yıllarda da bunun artacağını düşünüyoruz.
Sektör çok challenge'larla dolu. Her zaman rekabetin çok yüksek olduğu bir alan. Her gün bir sürü yeni marka sektöre giriş yapıyor ve aslında bu biraz reklam aşamasında bizi zorlayan bir süreç haline geliyor. Ama ekip olarak özellikle reklam tarafına çok büyük önem veriyoruz. Bu tarafta kendimize neler katabiliriz, yeni neler yapabiliriz. Hep onların peşindeyiz açıkçası.
En kaliteli formu nasıl alabiliriz, en hızlı şekilde hastayı buraya nasıl getirebiliriz diye arka planda bir ekip çalışıyor. Hem dijital pazarlamada hem CRM'de hem sosyal medyada herkes bir arada danışanlarımız için en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Etkinlik çok güzel, insanlar sürekli birbiriyle iletişim halinde, ekip çok sıcak. Dorak Holding'in aslında yapmış olduğu bu etkinlik bize onların da ne kadar misafirperver olduklarını gösterdi. Çok memnunuz, çok mutluyuz. Burada olmak çok keyifli.